Maç havasından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Abant'ta bir dağdayız. Tamam.
Akşamki maç için ne diyorsun Metin? Galatasaray Ümraniye maçı.
Allah 3-0 alırız diyorum.
3-0 alırız. Biz de maçın tadının keyfini çıkaracağız.
Abant.
Öncesinde de şu muhteşem
Manzarayı.
manzaraya bir bakın hele. Maçta görüşmek üzere.
Maç havasından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Galatasaray Ümraniyespor maçına tepki vereceğiz. Yanımda her zamanki gibi babam var. Evet baba.
Evet oğlum.
<laughs>
<laughs> Bugün sizlere biraz loş bir odadan sesleniyoruz.
Evet.
Sömestr tatilinde Bolu'da tatildeyiz. Fragmandan da gördüğünüz gibi bu akşam kritik bir maç.
Evet.
Beşiktaş dün puan kaybetti. Evet, Beşiktaş maçı dün oynandı. Beşiktaş galip gelemedi. Biz inşallah bu akşam galip geleceğiz. Serimize devam edeceğiz. Hafta sonunda meteoroloji İstanbul'a kar veriyor Metin. İnşallah Trabzon maçı oynanır.
Evet.
Düzgün bir zeminde oynanır. Taraftarımız da eksiksiz katılım sağlar tribünlere. Önemli bir maç. Maçta görüşmek üzere diyorum. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok. O zaman maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, maç şimdi hemen başlıyor. İnşallah yine büyük bir farkla maçı kapatırız. Yani kazanırız.
İçimdeki tahmin 4-1 diyorum ya. Sen ne diyorsun?
Ve maç başladı arkadaşlar. Ben de 3-0 alırız diyorum.
Zeynep sen ne diyorsun Galatasaray Ümraniye? Kaç kaç biter?
2 3.
2-3 mü?
3 2.
Yine acayip bir tahmin geldi Zeynep'ten. Şimdi bir an önce gol bulmak istiyoruz ama böyle bir paldır küldür koşturuyoruz. Ya daha böyle rahat, sakin. Enerjimizi iyi kullanalım özellikle. Oba. Muslera nerede?
Ay Muslera!
Muslera kalesine dönmeye çalışıyor. Tehlikeli geldiler. Muslera.
Oo!
Muslera yine dedi ki kalede ben varım dedi Muslera ama çok tehlikeli bir pozisyondu.
Hocam yok mu bir şey hocam?
Ayağım kaydı kendisi.
Oyunu bir durdursaydın en azından.
Eyvah. Tehlikeli geldi Ümraniye.
Hayır.
Ama şu pozisyona bir bakalım. Ümraniye golü buldu.
Bak bak, hayır hayır. Bence gol değil o, bence gol değil.
Ama
Çünkü orada faul var. Başa dönün bir bakın. Var diye bir şey var.
Ümraniye çok hızlı geldi ama o pozisyonun başında bakalım Metin, dinleyeceğiz pozisyonu.
Abi haksızlık var ya. Ha, bak tamam video hakem.
Bir bakalım o pozisyonda.
Bence gol değil.
Abi ya.
Bakalım.
Bak abi. Basıyor, çarpıyor yani.
Bence arka bir dakika bile vuruyor mu?
Vuruyor.
Vuruyor.
Vuruyor. Vurmuş.
Evet, gol iptal, penaltı verilecek gibi geliyor bana Metin.
Büyük ihtimalle.
En kötü seyretmeye çağırırlar.
Tabii. Ay.
Dizinin hemen arkasına baldıra bir darbe var gibi geldi bana. Şimdi bakalım VAR'dan ne çıkacak.
Yani falan geçmedi bence.
En kötü izlemesi lazım gibi geliyor bana.
Tabii yani.
Müdahale var. Nasıl ya?
Golü verdi.
Allah Allah.
Çarpıyordu ya. Vallahi çarpıyordu.
İlginç. Eyvah eyvah eyvah.
Biz bu maç alacağız.
Yine mi?
Oğlum antrenman topu mu atıyorsun?
Oo. Yalnız 15. dakika 3-0 olmuştu, onu söyleyelim yani. 15. dakika 3-0 olmuştu.
3-0.
İki tane kaçırdılar.
Hı.
Şuraya baksana. Ve Muslera bunu nasıl kurtardı? Yani resmen mucize bir şekilde <laughs> ayaklarıyla çıkardı.
Ben de antrenman topu mu atıyorsun dedim de ilk başta ben tam görememiştim pozisyonu.
Terse yatıyormuş. Son anda ayağının ucuyla bir çekmiş topu. Galatasaray bugün iyi başlamadı.
İyi başladı da kötü gidiyor diyeyim. İyi başladı ama kötü gidiyor.
Ümraniye sanki iyi hazırlanmamış. Ümraniye bunları iyi yapıyor. Baksana sekti mekti orada zar zor.
Niye bitiremiyoruz?
Nefis pas verdi.
Bitiremiyoruz. Bitirmeye çok yaklaşıyoruz ama bitiremiyoruz.
Çok fazla direnebileceğini düşünmüyorum Ümraniye'nin bu anlayışla. Kapalı da oynamıyorlar. Çok pozisyon veriyorlar. İlla birisinden biri girecek. Bir orta daha.
Bu kaçıncı korner? Gol! Gol! Gol!
İşte çok fazla direnebileceğini düşünmüyorum dedim.
<laughs> Gol!
Abdülkerim beraberlik golüyle.
Nice!
Çünkü çok pozisyon veriyor Ümraniye. Hızlı geliyor ama az önce daha 30 saniye önce Icardi kaçırdı. Ondan önce Mertens kaçırdı.
Ha.
Ve Abdülkerim bakalım pozisyon temiz mi? Abdülkerim tertemiz döndü vurdu.
Tertemiz.
Arkaya nasıl sekmiş o top? İtme kalkma var mı? Kafasıyla indirmiş. Kafayla indiren kim? Bravo Abdülkerim.
Abdülkerim be.
Uyuyorsunuz ya.
Defans ya.
Oldu.
Ne yapıyorsunuz?
Oy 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 oy. Evet. Ümraniye'de etkili geliyor ve çok boş kalıyorlar ceza sahası içinde. 2-3 tane Muslera çıkardı ağzına burnuna gelen topu. En sonunda yedi. Bitmek üzere ilk yarı.
Abi süreye mi oynuyorsunuz ya?
Oğlum ilk yarı çalacak şimdi hakem, hadi. Ya adam bekliyor zaten ya.
Bitti ya. Ananızı ya.
Evet, ilk yarı bitti. Hemen değerlendirme yapalım. Bol pozisyonlu bir maç. Girdiğimiz fırsatlar da var ama Muslera'da goller dışında en az 3 tane net kurtarışı var. İkinci yarı daha da zor geçecek. Daha da yükleneceğiz. Arkada daha da açıklar verebiliriz. Ya zor maç. İnşallah biz kazanırız ama biraz moralim bozuldu yani. Ne diyorsun Metin?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Metin bir şey söylemek istemiyor. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıdan devam ediyoruz. Baba umarım bu yarı bayağı bir gol atarız.
Vallahi ne diyeyim Metin, yani demin devre arasında seninle de konuştuk. Nasıl Jesus bize derbide çok iyi çalışmadıysa Okan da çok Ümraniye'yi ciddiye almamış galiba. Ümraniye hızlı çıkan bir takımdı. Emre Taşdemir tarafını oldukça yıprattılar. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak.
Formamı da değiştirdim, inşallah uğurlu gelir.
Evet, formayı da değiştirdik.
Kerem. Helal lan Kerem.
Torreira, Pire Torreira. Ya bu Dubois var ya, ikinci yarı yani lanet gibi çöktün. İyi orta be. Oğlum iyi orta diyoruz be. Ay. Penaltıyı verdi hakem. Bir de yakından görelim ne oldu? Epriano'nun eline mi çarptı? Git VAR'a bak diyor.
Evet.
Ya penaltı kazanıyoruz da geçen haftaki penaltıdan sonra bilmiyorum.
Mikrofondan mı geliyor ses?
Bakalım ne olmuş?
Tam olarak ne olmuş? El mi?
El açık. El açık canım.
Benim
El kapalı değil ki, el açık. El açık. El açık da penaltıyı biz atacak mıyız?
Icardi mi vuruyor?
Icardi mi vuracak? Artık bu maçta da kaçırırsa Icardi
Alan sözleşmemizi bitirelim direkt. Başka bir oyuncu gelsin.
ters köşe ya. Ters köşe.
Lan ne biçim penaltı. <laughs>
Oo! Yes!
Manyağın attığı penaltıya bak ya.
Yes! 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 Gör, gör.
Oğlum kaleci ayakta dursa top...
Kucağına gidiyor.
Adamdaki özgüvene bak, vuruşa bak.
Oy. Yavaş.
Hah, kırmızı.
Ha. O adamı yere atıyorsun lan, bir de bir şey yapmadım diyorsun.
Irz düşmanı. Irz düşmanı.
Hayır. Irz düşmanı. Sapladı.
Icardi sapladı.
Sapladı.
<laughs>
Of. 3-2. Ulan Zeynep tutturdun be.
Oğlum.
<laughs> 3-2'de de iddia girse kazanmış olduk.
Dur dur. Offside yok değil mi? Vallahi yok.
Yok yok, tertemiz.
Oğlum ne vurduk o? <laughs>
Direkten girmiş. Irz düşmanı oyunu bitiriyor.
Icardi. Ulan bir de diyorsun ki bu Icardi biraz dinlensin. Herif iki tane golü var. Ya ne koydu be? Baksana.
Of.
<laughs> Kaleciye bak nasıl bakıyor.
Ya.
Oğlum 5 gole.
Yes, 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 yes. Maç bitecek şimdi. Birkaç tane önce bitti ama olsun.
Evet.
4'ü göremesek de aldık.
Maçı aldık Metin. Maçın bir yorumuna geçelim. Zor bir maçtı. Başla bakalım.
Evet, çok zorlu. Arkadaşlar ilk yarı ne kadar zorlansak da ikinci yarıda onlara haddini bildirdik. Ve iki tane gol attık. Bence Barış'ın ve Gomis'in girmesi de iyi oldu.
Evet, Barış Gomis, Mata. İkinci yarının başında Rashica ile Dubois'in girmesi de önemliydi ama Dubois'i hiç beğenmedim bugün.
Yok, Dubois çok kötüydü.
Çok ezdi topu.
Kerem de çok kötüydü.
Kerem de iyi değildi.
Mertens de kötüydü.
Mertens birkaç maçtır zaten sallanıyor. Kerem istekli ama kendini bir türlü geliştiremedi. Yani takım oyununu bir türlü oynayamıyor çocuk.
Ama yine de şu oyuncuyu da unutmayalım.
Ve maçın kahramanlarından biri Muslera ve
Mauro Icardi.
Mauro Icardi'ye de parantez açalım. Ve maç başında tahminim yapan kızım 3-2 demişti. Maç 3-2 bitti. Ona da teşekkürlerimizi iletiyoruz kızım. O da bize el sallıyor. Peki Metin, bu aboneler, like'lar, bunlarla ilgili bir şeyler söylemeyecek misin ya?
Evet arkadaşlar, lütfen videolarımızı izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Bundan dolayı çok teşekkür ederiz. Ama like'ları lütfen eksiltmeyin ve like attığınızda abone olup bildirimleri açmayı da unutmayınız.
Ve biz inşallah Trabzon maçı da oynanırsa Trabzon maçında evimizden sizinle beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
İyi akşamlar, sevgiler.